Bismillahirrahmanirrahim. Tevbe suresinin 34 ve 35. ayetlerinde altın biriktirip, gümüş biriktirip, biriktirip zekatını vermeyenler hakkında tehdit vardır. Ayet-i Celile'de altın ve gümüşü stoklayanlar diye bir ifade kullanılmaktadır. Buradan altın ve gümüşün sanki saklanmasının sakıncalı olduğu gibi bir anlam çıkıyorsa da zekatı verilmeden Allah'ın hakkı verilmeden stoklama şeklinde bir ayettir bu. Herhangi bir ayeti Peygamber Aleyhisselam efendimizin destekleyici açıklamaları olmadan anlamanın bu şekilde yanlış anlamalara sebep olacağının da bir örneğidir bu zekatı verilmiş altın ve gümüş kasada bekletilebilir. Ayete ters değildir bu. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.